Çınar. Paten kardeşi.
Gidersin aşağıya.
Ananın nane yedim mi Çınar? <laughs> Ana sana ya ne yedirdim mi? Hayır.
Yırtılır öyle.
<laughs> Çınar yapma. Buralarda dikenli bitkiler var.
Sen de binsene abi.
Yok.
Ben artık kendim gitmeyeceğim bu siyah. Çünkü dikenler var ya.
Ben bekliyorum burasını, tutuyorum ya oğlum. Yok ben kayamam buradan. Duramayız. Sen bin gel.
Ben videoyu vallahi çekeyim, bunu alır mısın? Çınar. Hadi.
1, 2, 3.
<laughs> Çınar bir kere de ters binip gelsene. <laughs> Çocuk delirdi. <laughs> Sen yüzünü bir göster. <laughs> Gül. <laughs>
Yeter mi? Al şeyini, poşetini de götür. Poşetini de götür.
Poşetsiz mi kayacak?
Böyle kaysa olur.
Olur.
Paten kardeşlere yazalım.
Baba al şunu.
Aa! Baba onu atmayalım. Ben onun resmini çizeceğim. Ay onun resmini keseceğim. Çınar hadi. Oo.
Merhaba arkadaşlar.
Hayır, şundan yiyecek misiniz?
O ne?
Kuşburnu.
Kuşburnu öyle de mi yeniyor ya?
Hı. Bak böyle yer şey tane.
C vitamininde ne var? Ben versene be. Bir tane.
Al oradan.
Ben almayı korkuyorum. Seni gidi şapşal.
Ya ben aşağı.
<laughs>
Ya aşağı.
Araba var orada, çarparsın, kaç.
Ha?
Kaç.
Ne var?
Araba araba.
Araba var, çarparsın lan, kafan çarparsın.
Teslimat be.
Baba. Zaten yukarı sen çıkıyor. Hep ben çıkıyorum. Yoruluyor.
Oğlum ben burada durmam lazım, seni tutmam lazım. Baksana.
Şöyle koy, sonra da buraya gel.
Hayır. Yukarıda karda gezelim mi?
Hı.
Ha?
Hayır, hayır.
Ben çıkaramam seni. Burada tutmam lazım. Al şunu. Sen sürekli yeni çıkıyorsun tamam. Sen kendin çıkamıyorsan poşetin ağırlığı yok.
Oo.
Haydi.
Ama hep ben çıkıyorum.
Haydi.
Ben 4 kere çıkardım, sen de çıkardın.
Oğlum seni burada tutacak biri lazım. Kim tutacak ben çıkarsam yukarıya? Kim tutacak seni?
Keşke annem de olsaydı. Yani annem beni tutar.
Annemle beraber çıkardın.
Sen de beni tutardı. Oh ne güzel olurdu.
Hadi.
Ben yaptım.
<laughs> Kukkak mı oldun yine? Kukkak. <laughs>
Ay kuşburnu yiyeceğim mi? Vereyim mi?
Olur. Ama bir deneyeceğim sadece. İnşallah görebiliyorsunuzdur arkadaşlar.
Dışından ısıracaksın şöyle. İşin çevikleri var. Şöyle dışından ısırarak kemirerek yiyeceğim. Şunlar geliyor.
Ben bunun çürüğü var.
Çürük değil kızım.
Allah'ım. Yere düştü. Kuş burnu düştü. Neyse. Dönüyor.
Bir.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım.
Al. Al. Ver telefonu artık.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Tamam bunu.
Bay bay.